Lütfen, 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 lütfen. Lütfen, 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 lütfen.
Hayır Ayşegül. Okulla ilgili meselelerine lütfen beni karıştırma. Ayrıca Dilaver senin yüzünden benim onu sevmediğimi düşünüyor.
Tamam işte. Hazır yazımla ilgili konuşurken bir yanlış anlaşılma olduğunu ve onu sevdiğini söylersin. Hı?
Ayşegül, ben sana anlatamıyorum galiba. Bir kere kadınlık onuru denilen bir şey vardır. Nerede görülmüş bir kadının bir adama ilanı aşkta bulunduğu?
Tamam işte. Tarihte bir ilk olacaksın Selda hala.
Hı?
He?
Hayır olmaz.
Lütfen. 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 Lütfen.
Hayır.
Lütfen, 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 lütfen.
Hayır, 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 hayır. Aa!
Of! Ya acaba Eros Paşa'yı mı çağırsam? O mu çözse bu işi?
İyi de Selda ile Dilaver'in aşık olmasına gerek yok ki. Onlar zaten aşık.
Zaten ortada bir yanlış anlama var. Selda halam bir iki dakika konuşsa hallolacak bütün mesele. Ama yok, tutturdu kadınlık gururu diye.
O zaman geriye bir tek çare kalıyor.
Ne?
Kuklalama sihri yapacaksın.
O nasıl oluyor?
Yarım saat boyunca yanındakinin senin kuklan gibi olmasını sağlıyor. Sen ne dersen aynısını söylüyor. Çaktın köfteyi.
Çakmam mı? Önce Selda halama kuklalama sihiri yapacağım. Sonra okula onu yanımda götüreceğim. Sonra müdür Dilaver'le buluşturacağım. Sonra ben ne dersem onu yapacak. Hem sevenleri kavuşturmuş olacağım. Hem de özür yazısını da yazmaktan kurtulmuş olacağım.
Dönüşte de bir litre inek sütü alacaksın.
Sen iste, ben sana ineğin kendisini alayım.
Sen Selda'yı kuklala, ben de Melda'yı oyalayayım o sırada. Yalnız unutma, sihri yaparken Selda'nın kulaklarını tıkamam lazım. Kural bu.
Tamam, sen o işi bana bırak.
Duman, nasıl olmuşum? Ay çok heyecanlıyım Duman. Milyonlarca kadının gururu benim ellerimde.
Ama Selda da sen de bir kadınlık gururu tutturmuşsunuz.
Bu turnuvanın diğerlerinden farkı var Duman. Ferit de katılıyor ve tek amacı beni yenmek. Ama başaramayacak. Ben bir gidip Selda'ya bakayım.
Ya Melda!
<gasps> Ay ne oluyor ya efendim?
Ya madem Ferit'i göreceksin, ona Duman çok değişti. Dünyayı ele geçirmekten vazgeçti artık. İnsanlığın yararına çalışıyor. Bir şans ver de kendini sana affettirsin desene.
Sen değiştin. Hayatta inanmaz.
Belki şu sehpadaki fotoğrafları görürse, ha?
Hı? Aa, sen nereden tanıyorsun Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan'ı?
Sağ olsun duymuş insanlığa olan hizmetlerimi, çağırdı. Gel Birleşmiş Milletler iyi niyet elçisi ol dedi.
Sen ne dedin peki?
Vallahi önemli olan niyet dedim.
Ah kalbim, ben senden çok çektim. Söyle nedir bu halin? Vallahi sen delisin, delisin. Ah kalbim.
Ne haber Selda hala?
Hiç boşuna uğraşma. Cevabım hayır.
Ama ben onun için gelmedim ki.
Ah. Ayşegül. Ne oldu Ayşegül? İyi misin?
Ben hiç iyi değilim.
Ne oldu? Neyin var?
Zor. Çok zor.
Ne oldu? Ne zor canım?
Şey, matematik.
Hı hı.
Uğraşıyorum, uğraşıyorum. Bir türlü matematikten türev alamıyorum.
Dert ettiğin şeye bak. Sen söyle, nerede satılıyorsa ben gidip alayım.
Şimdi ben ne dersem onu de. Ben ne yaparsam onu yap. Sağa git dersem sağa git, sola git dersem sola git. Şimdi bir deneyelim bakalım. Benim adım Selda.
Şimdi bir deneyelim bakalım. Benim adım Selda.
Harika, harika.
Harika, harika.
Hadi şimdi doğru okula, müdür Dilaver'in yanına.
Hadi şimdi doğru okula, Müdür Dilaver'in yanına.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs>
Sen ve Seda Sayan.
Bir yardım konseri verdik birlikte.
Sen ve Papa.
E işte kiminin parası, kiminin duası.
Sen ve Sakıp Sabancı.
Ya ikimiz bir fidanın güller açan dalıyızını söylüyoruz o resimde.
Duman, sen ne kadar zamandır kedisin?
Ee, altı ay.
Sakıp Sabancı çok daha önce rahmetli olmadı mı?
Ee, şey...
Bunların hepsi fotomontaj değil mi?
Ya ben çok sıkıldım kedi olmaktan ya. Yeter artık ya. Bitsin bu çile ya. Ya kurtar beni Melda bu hayattan.
Tamam, tamam, üzülme. Bir çıtlatırım Ferit'e.
Güzel. Yani... Yani çok teşekkür ederim Melda'cığım.
İnanmıyorum. Sen ve Sharon Stone.
Aa, nereden karışmış o bunların arasına?